Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün köy binası on iki hesabındayız. Klan ile ilgili abi video atar mısın dediniz. Yorumlarda falan bazı arkadaşlar yazıyordu. Klan ile ilgili çok bir video atamadık. Hani puan falan topluyoruz ve videolarda göstermiyorum arkadaşlar. Hani Klan Ligi'nde çoğunluk hep birinci oluyoruz. altı yüz dokuz puanımız var. Hani bu puanla istesek e, hesabı max yapabiliyoruz arkadaşlar. Çünkü e, çok bir şeyimiz kalmadı. Bir tane burada var. E, zehir şey, e, iskelet var, yarasa var. Hani bunun ikisi çok önemli değil de dal kavuğu zaten basmayı düşünüyorum. E, golem bittikten sonra. E, tokmak ve şeylere de zaten başlamadık. Hani oradan e, dört tane mi beş tane mi alıyoruz? altı yüze beş tane alıyoruz arkadaşlar. beş tane ile gerçekten e, güzel işler yapabiliriz. Hatta bir tane de şey olması lazım. altı tane olacak herhalde. Ben e, elimden geldiği kadar hani geçen videoda da görmüştünüz. Klan şeyinde e, duvar yüzüklerini almıştım arkadaşlar. Hani ondan dolayı pek bir şey yapamadık. Hani ne diyorlar ona. E, kitapları falan fazla biriktirmedik. Hani ben e, bunu kullanmayı düşünmüyorum. Hani siz isterseniz bir videoda kullanırız ama hani bir e, yeni bir savunma, yeni bir güncelleme ile ilgili bir şeyler falan gelir. Ondan dolayı o zaman kullanmak daha güzel olur. Ne bileyim böyle bir e, köy binası on üçtür veya e, yeni bir asker, yeni bir güncelleme olduğunda e, direkt o askeri max yaparız. Güzel olur. Hani hiç yoktan bir güzel bir içerik olur. Şimdi arkadaşlar e, şöyle bir isterseniz bir hızlandırmamızı yapalım. Zaten bize bir tane veriyor, hemen onu alalım. E, bu arada on iki milyon iksirimiz var ve e, hazinede de bir miktar iksirimiz var arkadaşlar. Şimdi ben e, burada basacak ne var diye bakıyorum da iksirle ilgili bir tane var. Ben o iksiri biraz bekletmek istiyorum. Çünkü e, kara iksir şu an e, hiçbir şeyimiz yok. Hani ihtiyacımız yok. Boşa gidiyor. Ondan dolayı öncelikle kara iksiri kullanacağım. Tabii şu işçiyi bir boşa çıkaralım. Bombayı basmıştım en son. Hemen şöyle isterseniz işçiyi boşa çıkarıp bir tane duvar basmak istiyorum. Bu arada geçen videoda duvar videosunda e, ne oldu ben anlamadım. Normalde ben gösterdim diye biliyorum. yirmi tane duvar basmışız arkadaşlar. Çünkü arada basmadım. O videodan sonra bence basmadım ya. Ee, biraz önce bastım. seksendi. yüzde başlamıştık. yirmi tane duvar basmışız herhalde o videoda. Hiç hatırlamıyorum. Bu aralar çok unutkanım. Çünkü kafamda çok böyle sıkıntılar falan var. Hani bilgisayarı aldık. E, maddi yönden e, YouTube'dan dolayı bir beklentimiz vardı. Hani Kredi falan çektik. Canlı yayının falan telif yemesi bize biraz sıkıntı yarattı. Ee, işten dolayı falan hani bu Iğdır'a gelmemizden dolayı da biraz sıkıntı şudur budur. Ee, kafam ondan dolayı çok dalgın. Hani e, sabah ne yediğimi saat dokuzda unutuyorum arkadaşlar. sekizde yediğim şeyi dokuzda unutuyorum. Bir dakika düşündükten sonra aklıma geliyor. Neyse, sizi burada fazla e, şey yapmadan klan liğine bir geçelim arkadaşlar. Klan liğinde de güzel başladık. Ee, şu an birinciyiz yine. Ee, şöyle bir bazı arkadaşlar soruyor. Geçen klan liğlerini bir göstermek istiyorum. Ee, klan liğlerinde arkadaşlar bir kere dördüncü olduk. O da klan yeni kurulduğu sıralarda herhalde savaşını yapmayan falan çok olmuştu. Ondan sonraki diğer üç klan liğinde de birinci olduk. Hemen şöyle bir savaşımıza dönelim. Ee, bize üç numarayı bırakmışlar. üç numaraya dalacağız. Onun haricinde bir tane de saldırı yapacağım. Ben binici saldırısı yapacağım arkadaşlar. Binici saldırısını seviyorum. Ee, rakip çok da güçlü değil. Savunmaları biraz düşük. Şuradan girip taktik ve belediye binasını kesmeye çalışacağım. Haydi bismillah diyelim ve dalalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şuradan hemen kraliçemizi bir yollayalım. Şuradan bir tane güdümlü attım. bir, iki, üç. Ee, kırdı. Çok güzel. Şimdi içeri doğru sen gir. Sen de şuyu okçu kulesini bir kes abi. Şimdi şuyu da bir temizliğimizi yapalım. Kraliçe içeri doğru giriyor. Tamam, çok güzelsin. Çok güzelsin be. Evet, şimdi burada biraz içeri girmesini bekleyeceğiz. Taktik avcı uçağına kadar gelsin. Tamam. Evet, burada üç tane savunma vurduğundan dolayı bir öfke büyüsü atıp orada ben duvarları kırmak istiyorum arkadaşlar. Klan kalesi çıktı. Klan kalesi ile birlikte kralın da üzerine bir tane zehir büyüsünü yapıştırdım. Balon orayı temizliyor. Biz bir öfke büyüsü daha kullanabiliriz. Çünkü o taktik avcı uçağını almamız lazım. Ondan sonra şey saldırısına başlayacağım çünkü. Evet, taktik avcı uçağına şu an vurmaya başladık. Ee, belediye binasını da buradan şöyle bir yukarıdan gönderelim. Şuradan ta şeyi arkasından kralımızı attık. Bir iki tane şeyimizi yolladık ve kraliçeye bir öfke büyüsü kullanacağım. Ve arkasından binicilerimizi yollayalım arkadaşlar. Belediye binasını özelliğini hemen kullanıp orada bir belediye binasından da kurtulalım. Şimdi içeri doğru güzel bir şekilde giriyoruz. Biniciler gayet rahat bir şekilde gidiyor. Hemen şöyle bir şifa büyüsü atıp Şuraya bir tane şey kullanacağım ve bir öfke büyüsü kullanmak istiyorum. Koruyucunun özelliğini de burada çok savunma vuruyordu. Orada kullanmayı tercih ettim. Kralın özelliğini kullanalım. Erken kullanıyorum çünkü e, savunmaları zaten biniciler temizleyeceğinden dolayı bizim için kralın temizlik yönünü kullanması lazım arkadaşlar. Zaten savunmaları düşük olduğundan dolayı çok da bizi yormayacak. Şuraya bir şifa büyüsü daha atıp e, saldırıyı bitireceğim arkadaşlar. Elimizde ne kalmış? Bir tane okçu kalmış. Tamamdır. Evet. Çok da güçlü bir rakip değildi. Hani taktik e, şey max olmasına rağmen biraz daha düşüktü. Şimdi arkadaşlar e, P U B G ile ilgili e, kötü yorum yazanlar oluyor. Clash of Clans'a devam et diyenler oluyor. Gençler, benim ağzımdan Clash of Clans'ı diye bir laf çıkmadı. Clash of Clans'a devam ediyoruz. Ama dedim ki Clash of Clans her gün atmayacağım. Bunun nedeni arkadaşlar, her gün Clash of Clans atarsam sıkılırsınız. Belli bir noktadan sonra izlenmez. Ne kadar izleriz diyen olsa da izlenmez. Ondan dolayı Clash of Clans'ı iki günde bir, üç günde bir elimden geldiği kadar atabildikçe atacağım. Her gün atabilir miyim? Atarım. Sıkıntı yok. Ee, ama e, elimden geldiği kadar iki üç günde bir atmaya çalışıyorum. Bunun nedeni de dediğim gibi hani sizin sıkılmamanızdan dolayı. Yoksa ben her gün atarım. Ee, şimdi bir iki tane arkadaş diyebilir abi biz izleriz. Öyle değil arkadaşlar. İzlenmez yani. Ne kadar öyle deseniz de izlenmeyecek. Şimdi arkadaşlar e, ordumuz hazır. Kral kraliçemiz hazır. Bir ejder saldırısı yapacağım. Tabi e, ejderden önce şu golemi de bir bitirelim arkadaşlar. seksen sekiz taşı da buraya verdik. Golemi de bir kurtulmak istiyorum. Artık e, sekizinci seviye yapacağım. Kurtulacağım. Ondan sonra da artık e, ne bileyim yarasa mı olur, dal kavuk mu olur, birisine başlayacağız. Bu arada yorumlara da yazın. E, anket anketi unuturum ya. E, şunun üçünden hangisine başlayalım arkadaşlar? Aslında ya, e, iskelet bu ara çok kullanılmıyor. Yarasayı da biz bitirene kadar Supercell zaten kısacak arkadaşlar. Gücünü kısacak. Hani her zamanki gibi para dubarası. Ondan dolayı gerek yok. Biz ne yapalım? Ee, neyimiz varmış? Top yedi. Top yedi hangisi lan? Lan bu nasıl arada kalmış? Ben hiç bunu görmedim. Ha, toplara başlamamışım. Toplara başlamamışız arkadaşlar. O zaman e, şöyle yapalım. Hazineyi toplayınca ne kadar yapıyor? sekiz milyon, on milyon yapıyor. Topa ne istiyor? on bir milyon yap istiyor. Bir saldırıya yıldız gelip bir de bonus alırsak e, bir şeyler yapabiliriz. O zaman iksirle ilgili yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Şöyle bir e, duvar basmaya devam edelim. üç milyon. Hemen şunu bir toplayayım.
Bakalım altı milyon oldu. Ee, altı milyon olduğundan dolayı beşlik mi basayım dedim ama biz dörtlüye devam edelim arkadaşlar. Öncelikle şu dörtlükleri bir bitirelim. Ondan sonra beşliklere geçeriz. Bakalım belki topu da basmayabilirim arkadaşlar. Eğer on bir milyon yapamazsak. Evet, e, ordumuz hazır olsun. Güzel bir köy bulayım. Tekrardan videoya döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, çok da aramadım. İkinci veya üçüncü basmamdı. dört bin iki yüz, beş bin yani beş yüz seksen, beş yüz kırk dehşet bir ganimet verdi. Bizim buradan girip hava savunması, hava savunması taktik avcı uçağını kesmemiz lazım. Yapabilir miyiz? İnşallah yaparız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir başlayalım. Evet, e, kraliçeyi şu an için vuran yok. Ondan dolayı şeyi kullanmayacağım. E, hava savunması inene kadar şeyleri atmayacağım. Evet, hava savunması insin. Tamam, şimdi bir tane güdümlü. Bir tane güdümlü kontrolü yaptık. Kraliçenin içeri girmesini istiyorum. Kraliçenin içeri girmesini istiyorum hacı abi. İçeri gireceksin yani. Şimdi içeri girdikten sonra şu kraliçeye de bir vur bakalım. O duvarı kırmanız lazım. Kırmanız lazım. Hayır be. Duvarı kırmadılar hacı abi. O zaman ne yapacağız? Önünü keseceğiz kraliçenin. Evet. E, balon şeyimiz var ama kesmeyelim ya. O saldırı da böyle olsun hacı abi. Tamam. Tamam, böyle olsun abi. Sıkıntı yok. Şimdi şuradan şunu attık. Ve şuradan da ejderimizi bir temizleyelim ve şöyle bir ejderlerimizi bıraktık. Şuradan şunu atacağız. Şuradan şunu atıp e, bir tane şuraya öfke büyüsünü bırakacağım. İç tarafa da bir tane öfke büyüsü de buraya bırakacağım. Dış tarafı biraz temizledikten sonra şurayı bir donduralım. O ejderleri bir vurmasın. Şunu da dondurduk ve şuraya bir öfke atıp e, belediye binasına doğru bir girelim arkadaşlar. Belediye binasına doğru bir vurmaya çalışalım. Evet, belediye binasına doğru vuruyorlar. Hemen onu alamadım be. Alamadım. Şeyin içine alamadım arkadaşlar. Ejderleri aldım ama şeyi alamadım. Ee, ne onun ismi? Kaya balonunu alamadım. Tamam. Neyse, dışarı doğru çıkıyoruz. Şuraya bir tane balon atacağım. Temizlik içinde birkaç tane okçuyu dış tarafa bırakıyorum. Kraliçenin özelliğini hala kullanmadık ve köyü rahat bir şekilde üçlemeyi başardık. Hani arkadaşlar bu saldırıda önemli olan ejderleri toplu halde bir noktaya e, girdirmek. Toplu halde bir noktaya girdikten sonra sıkıntı kalmaz. Biz ne yaptık? E, sol tarafı bir ejder yardımıyla temizleyip bu tarafı da e, kraliçeyle alıp buradan da direkt ejderlerle girdik. Rahat bir şekilde köyü üçledik. E, beş yüz kırka beş yüz seksen, e, buradan da on milyon altı yüz bin.
Evet, on milyon altı yüz bin oldu. Ee, biniciler çıkıyor ama. Bilmiyorum ki kral kraliçe hayatta mı? Kral kraliçemiz hayatta değilmiş. Olsaydı bir saldırı daha yapardık da. on milyon. Tamam, bir saldırı daha yapıp böyle videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ee, kupa düşüyordum. Kupa düşerken bir tane <laughs> belediye binası dışarıda gördüm. Hani e, bu ligde böyle bir arkadaş ne geziyor ben de anlamadım. Belediye binasını dışarı koymuş. Ben de hemen kraliçenin özelliğini kullanıp aldım. E, çünkü saat bayağı bir geç. Yarın da işe gideceğim. Ondan dolayı videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Şöyle beş yüz bini de buraya verdik. on bir milyon e, oldu. E, bir yandan da artık topçu şeylerine başlamak istiyorum arkadaşlar. E, en son Tesla'ları basmıştık. Tesla'lardan da kurtulduk. bir, iki, üç, dört. Bir taneyi de bitirmiştik zaten. beş Tesla'da bitti. Artık top ve havan kaldı arkadaşlar. Ee, bunları da ufaktan ufaktan çıkaracağız. Zaten bir tane havanı bastık mıydı tam aklıma gelmiyor. Çiftli yapmıştık herhalde. Evet, ha çoklu havan buradaymış. Tamam. Onu da basacakmışız. O zaman havanlara başlayalım arkadaşlar. Ee, topları en son bitiririz. Hemen bir tane havanı veriyorum ve e, bölümü burada sonlandıracağım. İnşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse like atmayı, yorum atmayı unutmazsanız sevinirim.
Her əzaba katlaştım, atlanıb dağlar aştım. Bir kurtla karşılaştım, dedi uğurlar olsun. Tanrı Türkiye.